Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum ama canlı yayınlarda beraberdik zaten, izleyenler bilecektir. İzlemeyen arkadaşlar için de canlı yayınları kanalımdan takip etmeyi unutmayın. Bu arada bugün yeni bir prolog oyunumuz var. Oyun yeni değil aslında, çıkalı biraz oldu. Bir iki üç hafta oldu ama ben ancak çekebiliyorum. Dediğim gibi bir süredir video çekmiyordum çünkü. Island Market Simulator diye bir oyunumuz var. Yapımcı bana ulaştı. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Sizler de bu arada Steam'den ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Unutmazsam aşağıya link olarak bırakacağım arkadaşlar. Oyun iki bin yirmi beşin son çeyreğinde çıkacak diye gözüküyordu. Biraz değişik bir tarzı var. Başka birkaç tane oyuna benziyor. Şimdi isim vermeyeyim ama zaten sizler de görünce anlayacaksınız. Karikatürize tarzı var diyeyim. Şöyle ayarlara girelim. Ayarlarımız bu şekilde. Başka da bir ayarı yok oyunun. Müzikleri çok güzel bu arada. İlk onu söylemek istiyorum. Gerçekten oyunun müziklerini çok beğendim. Hani şimdi belki telif vardır vesaire diye müziklerini kıstım ama keyifli bir şekilde müzikleriyle oynayabilirsiniz oyunu yani. Bunu da belirtmiş olayım. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız da abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Hemen yeni oyun diyelim. Şu anda yok ama ileride çoklu oyuncu da gelecekmiş. Co-op'ta oynayabilecekmişiz. Ee, yeni oyun yine seçiyorum buradan. Zentium Studio sunar diye bir yazı çıkıyor. Yani müziği bayağı kıstım. Bilmiyorum arka taraftan duyuyor musunuz ama en azından kısık da olsa müzik gelsin dedim. Şimdi üç farklı şey seçebiliyoruz. Ee, biri krallık, biri köylü, biri de korsan. Bu aslında nereden geldiğinizi, hani nasıl devam edeceğinizi birazcık değiştiren bir şey. Aynı zamanda bu kişilerle e, alışverişiniz de oluyor. Onların işte size mektupları geliyor vesaire. O kısmı da anlatacağım. Bir yerine kadar oynadım oyunu. Hani sizlere daha iyi deneyimin anlatabilmek açısından. Ama e, sonrasını oynamadım. Şimdi krallık, korsan, ben köylüyü seçmiştim. Ama bu sefer değişik bir şey seçebiliriz. Ve bu kişiyle konuşuyorsunuz. Yani bu size yardımcı oluyor. Ben köylüyü seçerek oynadım. Bu sefer de mesela korsanı seçerek oynayayım. Hani bir değişiklik olsun. E, korsan fraksiyonuyla. Fraksiyon, yani neden bu kelimeyi seçmişler bilemedim. İlişkilerinizin güçlü olacağını, bu yola girmek istediğinizden emin misiniz diyor. E, onlarla ilişkilerimiz daha güçlü oluyor. Böyle başladığımız zaman böyle bir video ile açılıyor. Ha, ben de burada korsan çıkmıştı. Ha, şey pardon, köylü çıkmıştı. Buralar değişmiyor. Buradaki yazılar bile aynı.
So you're leaving the crew, huh?
Evet.
Don't worry.
Güzel Türkçesini okuyun diye susuyorum.
You can live here as a merchant.
Bir evimiz var. Bir marketimiz var. Bir de böyle bir köy var. O köyde nasıl işte gelişeceğimizi bu kardeş yardım ederek bize gösterecek. Benim kameramın altında sadece envanterin olduğu bir kısım var. Şimdi şöyle ilerleyelim. Bakın burada bir abimiz, ablamız var. Pardon. <laughs> Özür dilerim. Burası korsan ürün teslimat noktası diyor. Korsanlara yardım ederken buradan ürün göndereceğiz anladığım kadarıyla. Gemiyle yanaştık. Yalnız şunu söyleyeyim. Sanki ben Diğer şeyde başka bir yere yanaşmıştım. Yani yanaştığımız yer daha farklı sanırım. Ha yok, buradan böyle mi çıkmıştık ya? Bana farklı geldi. Dur bakayım. Nereye çıkacağımıza bir bakayım. Evet, farklı. Buraya yanaşmamıştık. Diğeriyle yanaştığımız yer şurasıydı. Köylünün yeri burası. Korsan iki orası. Demek ki şeyde başka bir yerden geliyor. Her neyse. İlk yapmamız gereken daha fazla eşya satın alabileceğimiz bir çanta satın almak. Çanta aldığımız zaman envanterimiz artıyor. Şu an bir tane var. Benim arkamda görebileceğiniz küçük kutucuk. Burada çanta dükkanı var. İleride buradan başka şeyler de alabilirsiniz diyor zaten. Şöyle hemen tıkladım ve benim arkamda birkaç tane kutucuk oldu. Görebiliyorsunuzdur sanırım. E, bu şeyleri de, kutuları da e, şeyle, mouse tekerleğiyle geçebiliyorsunuz. Şimdi marangoz dükkanına gidiyoruz. Bu arada şu üst tarafımda gördüğünüz işte bir kral tacı var. Bir böyle evimsi bir şey var, baraka. Bir de korsan şeyi var. Kuru kafa var. Onlar da işte o gruplarla ilişkilerinizin ne kadar güçlü veya ne kadar kötü olduğunu gösteriyor. Siz belirliyormuşsunuz hani hangisiyle daha güçlü ilişkiye sahip olacağınızı veya olmayacağınızı. E, bu da böyle bir oyunda ayrıntı getiriyormuş. Harika, marketimize gidelim diyor. Market bu tarafta. Önce çantayı aldırıyor, sonra buraya gönderiyor, sonra tekrar çantayı aldığımız yerin hemen yanına gidiyoruz. Bu arada banka var burada. Yakında diyor. Şu an prologda yok. Şimdi eşyalarımızı yerleştirmemizi istedi orada. Hemen fare tekerleğiyle şöyle gezebiliyoruz. Şuradan sağ klik yaparak R'ye basıyorum. Bakın şöyle döndürebiliyorum. Tık diye oturttuk. Diğerini de ben şöyle bir yere koymuştum. En azından daha kolay ulaşabileyim diye. Biri bize hediye olarak yumurta bırakmış. Gidip onları alalım ve satalım. Bunun hepsini aldık. Bunları mesela tek tek yerleştireceğiz falan sanmıştım ben ama şu şekilde koyuyoruz. yirmi bir, e, buradan fiyatını da belirleyebiliyorsunuz X'e basarak. yirmi bir altın mı artık, sikke mi nedir yani bu şey para birimi. E, onunla alışveriş yapıyorlar. Orada bir ufak ben gariplik sezdim diyeyim. Yanlış demeyeyim de bir değişiklik var yani orada sanki daha farklı olması gerekiyordu. Mekanlarınızı genişletebiliyormuşsunuz bu arada. Orada da o çıkıyor. Bunların çoğunu tabii prologda yapamıyoruz. İlkbahardayız. Mevsimler de değişiyor bu arada. İlkbahar bir diyor ama ilkbahar doksan gün, yani doksan gün geçmiyordur diye tahmin ediyorum. Yukarıda da günün şeyleri var. Oradan bakabilirsiniz. İşte öğlen mi oldu, sabah mı oldu vesaire. Böyle yumurtaları atıyorlar. Tık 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 böyle tıklayıp şu e, şapka gibi şeyin içine atıyorsunuz. Sonra bu torba aslında adama vermeniz gereken torba. Ama para nereden çıkıyor? Onu anlamadım işte. Yani şunların içine koyup bunu adama vermemiz veya işte kadına vermemiz gerekirken şunu veriyoruz. Altını buraya mı atıyor? Yani bir burada bir sıkıntı olmuş. Bunun insanlara gidip o verdiği kesenin bizde kalması lazım diye düşündüm ben. Bir mantıksızlık var sanki orada. Hala yumurtamız var mı? Bir tane yumurtamız kalmış. Belki alan olur diyeceğim ama Geçen sefer mesela hepsi satılmıştı. Çürüme süresi var bu arada. Günlerce tutamıyorsunuz. Ve prolog sürümde dükkanı kapatamıyorsunuz. Normalde kapanacakmış. Yani şu kısım birazcık daha düzeltilebilir diye düşünüyorum. Bu da benim fikrim. Uyumamızı istiyor. Müşteri gelmeyecek herhalde uyumamızı istediği için. Şu an böyle tutorial gibi hani ilk hazırlık aşamasını yapıyoruz. Bize öğretiyor şu anda. Burası da bizim evimizmiş. Ev bayağı güzel bu arada. <laughs> Şimdi uyuyalım. Uyumak istiyor musun diyor. Eksi bir beş yüz kırk altı yapmışız bugün. Şimdi burada bugün benden alışveriş yapmayacaklarını söylüyorlarmış ve bayağı da yağmur başladı. Marketin önünde beni protesto ediyorlarmış. Yani daha dün açıldık. Neden protesto ediyorlar bilmiyorum. Burası inşaatçı binası. Burada işte geliştirmeler vesaire bir şeyler yapabiliyormuşuz. Tarım alanı ve böyle de bir ses çıkartıyor. Tarım alanı ve ahır alacakmışız. Şöyle hemen zaten gösteriyor. Tık tık onları alıyoruz. Çıkıyoruz buradan. Şimdi ahır ve tarım alanı aldığımız için oraya gönderiyor bizi. Burada böyle küçük tarım yapabileceğiniz yerler var. Bunlardan bir tanesini sahip olup onunla bir şeyler yetiştireceğiz. Hemen atlıyorum yine o kısmı. Şimdi bir çapa almamızı istiyor. Şuradan gidip toprağı çapalayacağız. Bu işleri biraz kolay yapmışlar. Bir kere tıklıyorsunuz oluyor. Evet. Şöyle olduğunda çapalanmış oluyor zaten ve o çapa kendi kendine kayboluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Sonra buradan ay çekirdeği, ayçiçeği çekirdeği aldım. Bunu da buraya böyle bu şekilde ekiyoruz. Aa, kendi kendine yağmur yağdığı için kendi kendilerine sulanıyorlar. Ama bunu yine de almamız gerekecek. Çünkü görev olarak bunu yaptırtıyor. Ve sulamamızı istiyor. Normal şartlarda sulamamıza gerek yoktu. Şimdi hayvan dükkanına gideceğiz. Bu sefer de bir hayvan satın almamızı istiyor. Ranch yazıyor zaten burada gördüğünüz gibi. Burada başka hayvanlar da var. Ama şu anda onlar açık değil. Biz minik bir küçük bir inek alacağız. Burada mesela ha, süt sağmak için, yumurta almak, koymak için şeyler var. Aa, bıçak bıçak bir şeyler var. Aa, atın şeyi, eğeri var. Nal var. Kılıç var. İlginç şeyler de varmış. Bak onları biraz önce görmemiştim. Gidelim onu bir ahıra koyalım diyor. Şöyle yine sağ klik yapıyoruz. R ile döndürüyoruz. Buraya yerleştiriyoruz. Şimdi bunun yemek yemesi lazım tabii ki de. Hemen şuradan bir inek yemi aldım. Yani saman maman deseler daha iyi olurmuş. İnek yemi diyor. Artık istediğimiz zaman buraya gelip bitkiyi yetiştirip hayvan besleyebiliyormuşuz. Şimdi yarın için sipariş vermemizi istiyor. Bu siparişler sizin verdiğiniz günden bir sonraki gün geliyormuş hep. Çünkü gemiyle sipariş veriyorsunuz.
O yüzden önceden planlamak lazım. Yani bir sonraki gün neye ihtiyacınız varsa, ne almanız gerekiyorsa bir önceki günden hazırlamanız lazım. Burada da böyle rıhtım müdürü diye biri varmış. Bir dayı. <laughs> Oyun Türkçe olması iyi tabii. Her şeyi buradan görüp yapabiliyorsunuz. Bir sıkıntı yaratmıyor. Hani İngilizce bilmeyenler için söyleyeyim. Yarın ürünler gelecek, hadi yatalım diyor. Yine gidiyoruz, yatıyoruz. Belki yarına kadar yağmur da durur. Yağmur yağdığında mesela şu yukarıda güneşli olan şey de değişse güzel olabilir aslında. Ama tabii o güneşi temsil etmiyor. Burada saati gösterdiği için. E şimdi ben sabahın bu saatinde de yatabiliyorum yani. Şu an sabah normalde. Gece mi uyanacağız? Bakalım. Prolog'la marketi kapatamazsınız diyor. Şimdi yine başka bir şey yapacağız. Mallarımızın gelip gelmediğine bir bakalım. Yağmur durdu mu? Evet, yavaş yavaş duruyor. Böyle bir anda da durmuyor. Rıhtım bu tarafta değildi. Nereye gidiyorsam artık. Yağmur durdu artık. Müziği arkadan duyuyor musunuz bilmiyorum ama müzikleri gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi bunu alalım. Bir de bunu alalım. Ya herkes sevmeyebilir tabii. Yani ben piyano sevdiğim için, müzisyen olduğum için benim dikkatimi çeken bir müziği oldu. Marketteki raflara yerleştirin. Marketinizi açın. Artık oraları da biliyorsunuz. Beni uğraştırmayın demiş. <laughs> Yine yanlış yerden gittik. Üç tane sokak var zaten. Nasıl karıştırabiliyorum her seferinde ya. Şimdi bunu dükkanımıza şöyle yerleştirelim. Bir tane yumurta kalmıştı burada. Çürüdü mü? Yok. Bir günü kalmış çürümesi. Tamam. Marketimizi açıyoruz. Ürünlerimizi satacağız. Bir iki tane daha şey var. Oyunun bize göstereceği. Onları da görelim istiyorum. O yüzden şöyle biraz bekleteceğim size. Herkesin ismi yazıyor bu arada. Bu isimlerin bir önemi var mı bilmiyorum. Kapış kapış şu anda ürünlerimiz satılıyor. Bir de böyle çöp çıkartıyorlar. Çöpün gidişi de çok komik. Üstüne gelip çöpe atlıyorsunuz ve oraya fırlatıyor kendi kendine. <laughs> Ve sonra da basket sesi çıkıyor. Basketin fileden, yani topun fileden geçme sesi vardır ya baskette. Onu yapmışlar. Bakalım ne diyor? Bir şey hala boş mu dedi. Bilmem nenin yeri hala boş, yokluğu beni üzüyor dedi. O kim acaba? Bailey. Abla kimden bahsettiğini anlamadım. Harika. Şimdi marangoza satılan bir tokmaka ihtiyacımız varmış. Ve bu arada bunları da birazdan kullanacağız. Ha, yumurta aradım bulamadım diyor. Yumurta kalmamış. Tokmak almamız lazım. Bu da o zamanlarki zopa yani. <laughs> Abicim şundan bir tane alıyorum. Eyvallah. Birini dürtmemiz gerekiyormuş. Tokmağı kafasına yiyeceği anlamına geliyor. Şimdi buraya kadar geliyorum. Bazen marketin önüne garip insanlar gelebilir diyor. Şimdi bir hırsız gelmesi lazım. O bayağı uzaktan geliyor. Yumurta rafı ve ruhunu eksik hissettiriyor. O nasıl laf ya? Ablacığım sen şunu al git. Şu dayıyı da hemen şöyle gönderelim. Hırsızı kovmam lazım çünkü. Evet. Buna bir tane vuruyoruz. <laughs> Böyle bir zıplayıp gidiyor. Şimdi burada başka bir yer var. Burası geri dönüşüm binası. Boş kasaları ve kullanmadığın eşyaları geri dönüştürebiliyor musun? Bir miktar para veriyormuş. Şimdi herhangi bir eşya bırakın diyor. Ben şuradan bitmiş olan yumurta şeylerini alacağım.
Bir bunu alalım. Bu da mı bitti? Bu da bitmiş. Bunları şimdi oraya atacağız ve bize para getirecek. Bu çivili şeyler döndükçe işte geri dönüşüm sağlıyor. Ee, nasıl atacağız? Şöyle fırlat diyelim. Bunu da hemen şöyle fırlat diyelim. Ve kullan dedik. Bize otuz altın verdi. İyiymiş. Dün marketin önündeki grevi araştıracağım diyor. Yine uyumamızı istiyor. Böyle dört beş günü geçiriyoruz aslında şeyle, tutorial'a. Sonrasında bizi serbest bırakacak diye tahmin ediyorum. Ha, bu tarz işte cozy mi deniyor, bir şey deniyor. Bu tarz oyunları sevenler varsa oynayabilirler aslında. Yani oyunun şeyi, e, havası biraz değişik. Adaya beklenmedik bir ziyaretçi gelmiş. Hemen gidiyoruz. Bir tüccar bizim arkamızdan dedikodu yapıyormuş. Delikanlı adama yakışır mı ya dedikodu yapmak? Evet, arkandan konuşuyorum diyor.
Dirty or not.
<clears throat> Sen görürsün oğlum. Sen görürsün diyoruz ve gidiyoruz. Burada bir yetkili merci var. <laughs> Bir sonraki durağımız orası. Burası da hükümet binasıymış. Lisans falan bir şeyler alabiliyormuşuz buradan. Yeni şeyleri açmak için buraya gelip konuşmamız gerekiyormuş.
Oh,
Bahçe ürünlerini açacağız. Balkabağı ve gül. Artık bunların da siparişini verebiliyormuşuz. Şimdi inşaatçıya gidip marketimizi yükselteceğiz.
oh,
Kiramız artmadı ama kapasite arttı. Şimdi dekorasyon mağazası varmış şu hemen karşıda. Biraz önce gösterecektim size. Bilerek göstermedim siz görün diye. Böyle enstrümanlar falan var. İçinde koltuklar, moltuklar, bir sürü şey var. Buradan bir tane şey almamızı istiyor. Şunu. Ve bunu gidip evimize yerleştireceğiz. Üç farklı müşteri türü varmış. Zengin, orta sınıf ve fakir. Türlerine bağlı olarak ürünler için farklı fiyatları kabul ederler diyor. Artık itibarım düzeldiğine göre uyuyabilirsiniz diyor. Yine sabahın köründe uyuyoruz. Nasıl oluyor bilmiyorum ama üç bin iki yüz kırk dört altın zarardaydık. Dedikodumuzu yayan tüccarı da böylece göndermiş olduk. Gönderme yöntemleri biraz değişik. <laughs> Birkaç işimiz daha var. Ondan sonra tamamen hazır olacaksın diyor. Hemen şöyle gidelim. Onları da göstereyim size. Sonrasında zaten oyunun tam sürümünü, pardon, e, her şeyini öğrendiğimizi düşünerek bizi serbest bırakacakmış. Hani beğeni gelirse, yorum gelirse bu oyunun devamını çekerim ama onun dışında çok devamını getireceğimi düşünmüyorum. Belki tam sürümüne de bir bakarız. Şöyle geliyoruz ve işte o dediğim şeyi burada anlatıyor. Bize her gün günlük postalar geliyor. Bunların görevleri geliyormuş. O görevleri seçip e, yapıyormuşuz ve yaptığımız zaman işte bize şey kazandırıyor. Mesela kasa kasa bire gönderiyor. E, itibar kazanıyoruz tam anlamıyla ve ilişkilerimizi yüksek tutuyormuşuz. Şimdi bir tıklayalım bakın. Hepsinin başka bir görevi var ve bir günü var. Yani üçünü birden de yapabilirsiniz ama Görevi T tuşuyla kontrol edebilirsin diyor. Hayatta kalan biri varmış. Gidip onunla konuşmamızı istiyor. Hayatta kalan biri şu adanın sonunda bir yerdeydi. Evet. Bayağı uzağa bir yere gideceğiz. Survivor. <laughs> Burada insanlar geziyor. Suya girdiğin zaman bu arada yüzüyor karakter. Böyle bir ses çıkıyor. Ve bir anda o şey değişiyor. Yürüme hızından farklı bir hıza geçiyorsunuz. Süzülüyormuş gibi. Onu da güzel yapmışlar. Ve geldik. Hayatta kalanla konuşacağız. Beni kurtardığın için teşekkürler patron diyor ve gidiyor. Tam sürümde döneceğini söylüyormuş. Belki de bize yardım edecek, bilmiyorum. Böylece görevi tamamladık. Normalde işte müzik çok fazlaydı. Şöyle hemen geçeyim. Normalde e, bu yaptığınız görevler olumlu veya olumsuz yansır diyor. Mesela köylülerle ilgili bir görev yapıyorsunuz diyelim. O işte e, korsanlarla ilgili itibarınızı düşürüyor olabilir. Veya tam tersi kralla ilgili görev yapıyorsunuz. Köylülerle ilgili düşebilir gibi böyle ilişki düzeyleri değişecekmiş. Burada da onu belirtiyor. Bir olay yaşandığında nötrleşiyor diyor. Onu anlamadım. Hani bu olay dediği nasıl bir olay? Artık birçok şeyi biliyorsunuz. İstediğiniz zaman rehbere göz atabilirsiniz diyor ve oyun uyuduğunuz zaman kaydedilecektir diyor. Korsanla başladığınızdan beri korsanlarla ilişkiniz biraz daha arttı. Oyunu da bu arada tabii istek listenize ekleyebilirsiniz diyor. Şimdi gidip uyursam oyunu kaydedecekmiş. Ben biraz önce kaydetmedim bilerek. Buraya kadar gelmiştim. Oyunu kaydetmedim ki hani buradan devam edebileyim. Yani buraya kadar size anlatabileyim diye. Şimdi kaydedeceğim. Buradan devamını beraber oynayabiliriz eğer sizler de isterseniz. Tabii bu oyun prolog olduğu için şu anki sürümü çok da fazla ilerlemeyecektir diye tahmin ediyorum. Ee, ama tam sürümü çıktığında, ki iki bin yirmi beşin son çeyreği deniyordu. Tam sürümü çıktığında bir şöyle bakarız. Aslında canlı yayın vesaire de yapılabilir. Belki işte e, multiplayer'da oynanabiliyorsa e, o şekilde de oynanabilir. Ve devam et diyorum. Şimdi büyük ihtimalle oyunu kaydetmiş olması lazım. Değerli eşyalar dolu ve bedava, neden kimse neden getirildiğini bilmiyor diyor. Ücretsiz sandık gelmiş. Korsan limanında senin için bir hediye var diyor. Korsan limanı bu tarafta mıydı ya? Şurası mıydı acaba? Yok, şeyin orasıydı. Kraliyetin orasıydı. Bunlar ne ya? Bunlar var mıydı az önce? O dikkatimi çekmemiş. Gül ve bal kabağı diyor. Aha, orada bir sandık var hakikaten. Yo, sandık değilmiş bu. Hani nerede hediyem? Şunlar mı? Badem. Bunu da aldık. Ha, badem. Bunları ekecek miyiz acaba? Yine yağmur var tabii oyunda. Bütün oyunlarda yağmur beni bulur. Bakayım bunlar ekiliyorsa neredeydi o ekim yapacağımız yer? Oraya gidelim. Tarlamıza. Zaten yağmur yağdığı için sulamaya da ihtiyaç olmayacak. Badem kırk adet diyor. Yok, bunlar satılacak galiba ya. Hiç ekilecekmiş gibi değil. Aa, ayçiçeklerimiz olmuş. Büyüme zamanı hazır diyor. Ama bir şey söyleyeceğim. İnek yemi diyor. İneğimizi, ineğimizi besleyelim. Nereye koymuştuk onu ya?
Heh, tamam. Bu aslında şurada dursa envanterimde yer kaplamasın. Bunu da buraya bırakayım hatta. Bunları... Aa, o bayağı veriyormuş. sekiz tane diyor. Ha bir dakika. Birini alırsak öbürünü düşürüyoruz. Bu ne? Tokmak. Bunları o zaman gidip satmamız lazım. Evet, ben bunları kendi dükkanıma gidip satabilirim arkadaşlar. Bu şekilde bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.